Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün ben yine söylemiyoruz, hiçbir şey söylemiyoruz daha doğrusu. Her neyse arkadaşlar, bu bir duyuru videosu arkadaşlar. Neden böyle bir video çekiyorum? Çünkü arkadaşlar iki tane şey çektim. Puzzle map videosu çektim. İnternetim AKK girdiğinden dolayı hiçbir şey yapamıyorum ben. Mal mal internetim bok gibi. Zaten şu bak bakın bir dakika, bir dakika. Bakın tıkladım, bekliyoruz. Ne kadar yavaş görüyorsunuz değil mi? İnternet yavaş, HD bile izleyemiyorum videoları. Kendi videomu bile HD izleyemiyorum arkadaşlar. Çok kötü internet. Her neyse şunları ben attım like'ları. <laughs> Her neyse bunlar zamanlı videolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarım saat sonra bir tanesi açılacak bunların. Şu Rain PvP Texture Pack açılacak. Sonra öbürsü gün saat 9'da Running Game 4 Texture Pack çıkacak. Puzzle map'i yüklüyordum arkadaşlar. %6'da takılıp kaldı. %6'da takılıp kaldı. Ondan sonra ilerletmek ilerlemiyordu. Böyle kalıyor gidiyor yani hiç çıkmadı. İnternet boka döndü zaten. Ondan sonra öyle şu render'ı bunun ikinci videosunu çektim şimdi. Onu render'a soktum. Render hala render'da. Yani <laughs> değişen bir şey olmadı. Öyle arkadaşlar, bir de ben neden böyle duyuru yapıyorum? Çünkü arkadaşlar <laughs> her neyse bu neden böyle duyuru yapıyorum? Çünkü arkadaşlar 14 gün sonra köye gideceğim, yani 2 hafta sonra köye gideceğim ve benim AKK'den kurtulmama kaç gün kaldı bir bakayım. 18 gün falan filan var. Aynen bakalım. 2 hafta sonra işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Köye gideceğim arkadaşlar. 28'inde köye gideceğiz. 4 gün orada kalacağız. 1, 2, 3, 4, 18 gün oldu. 5, 6 yani o zaman da internetim düzelmiş olacak arkadaşlar. İnternetim düzelecek ki şimdi. Nasıl desem ben şimdi. İnternetim düzelecek ama ben o zamana kadar videom depoda olacak ama hangi videoları koyacağım arkadaşlar? Şey videoları. Tek tanıtımlarını koyacağım. Zaten bunları da arkadaşlar bakın bu 1 dakika video. Ben bunu 2,5 saattir bekliyorum. AKK'nin ben ta amına koyayım. <laughs> Her neyse arkadaşlar size şöyle bir şey, bir dakika Facebook'a gireyim. Size şey vereceğim, link vereceğim aşağıda arkadaşlar. Ona girip siz şey yapın arkadaşlar, AKK'den kurtulmak için. Anam ama korktum. <laughs> AKK'den kurtulmak için imza kampanyası vardı tabi, bildiğiniz gibi bilenler vardı, bilmeyenler vardı. Bir iki hafta önce böyle bayağı bir oldu. Bir iki hafta değil, bir iki ay önce böyle. Her neyse bir iki ay önce şey oldu işte, şu şey olsun diye, AKK'den kurtulalım diye şey olduk. AKK'den kurtulmak istiyordu arkadaşlar ve Facebook sayfası arkadaşlar, YouTube'da var. İşte AKK'den kurtulmak için şey yapmamız gerekiyordu. <laughs> AKK'den kurtulmak için şey yapmamız gerekiyordu. İmzalamamız gerekiyordu ve 11.000 kişi kalmıştı imzalamanın bitmesine. Evet gelelim gelelim. Bu da çekilişler falan filan. Nerede acaba? Bu 2 saat. Ben buraları sansürlerim zaten. Kimse görmez. Şu an full sansürsüz görmeyeceksiniz. <laughs> Aynen evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle görün, ya şu kadar görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adil kullanım kotasından dolayı işte ben kendim yazdım onu. İnternetten failin düşmeli adil kullanım kotası kaldırılmalı. Evet, kampanyayı imzala. Böyle bak. Oha 81 mi? Benim ama ben 11 sanıyordum lan. Abi arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Ben bunu vereceğim size linki şimdi. Siz şurada Facebook'tan falan kaydoluyorsunuz. Gördüğünüz gibi Facebook üzerinde paylaş, mesaj gönder arkadaşlar, e-mail, takipçiler, Twitter her neyse. Bakın bu kadar kişi desteklemiş. 200 bin hedefe ulaşırsak AKK kalkacakmış. Bunun için aynen 11.000, aynen 11.681 imza gerekiyormuş. Arkadaşlar şimdi bu videoyu her izleyen buna Girerse bu reklamlara bak. Buna imza atarsa bakın 165 aboneyiz, 164 aboneyiz. İşte 164 kişi daha yaparsa en azından şurada birazcık daha düşmüş olur. Ondan sonra siz 164 kişi 3 kişiye yollasanız, bir kişi, 3 kişi, 3 kişiye yollasanız 150'den hesaplasam 300'den 300 bir kişi 300 600 650 650 kişi falan şey oluyor. En azından şu inmiş oluyor arkadaşlar. Herkes arkadaşlarına paylaşsa, arkadaşlar da diğer arkadaşlarına paylaşsa, herkes öyle birbirine paylaşsa bu kampanyayı birazcık daha destekliyoruz ve kampanyadan AKK'den kurtulmak isteriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluyor. ALK kutu çalışmış olmalı. Arkadaşlar bize şey veriyorlar, sınırsız veriyorlar ama sınırsız vermiyorlar. 3 megabit falan düşüyorlar. Şöyle kendi, kendi kafalarına gigabyte yapıyorlar. Ondan sonra şey aşağı indiriyorlar. Bu render bitti, hani satayım. Bir şey olmasın. Neydi onun adı?
Let's get it.
İşte öyle arkadaşlar. İşte duyuru bu kadar. Şu adi kutusundan kutası konuşamıyorum lan. Kutası yüzünden, adi kutusu, yani kutası yüzünden videolarım çok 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 kötü. Kendi videomu HD izlemiyorum arkadaşlar. Bakın göstereyim. İşte her neyse HD izleyemiyorum. HD izlemiyorum arkadaşlar işte o yüzden videolarım böyle bir dakika video böyle baya baya bekliyorum bir video için, böyle hayvan gibi bekliyorum. Yapacak bir şey yok. İşte 20 gün falan böyle texture tanıtımları ya da böyle farklı farklı bilmiyorum. Aklıma şu anlık bir şeyler gelmedi. Hatta texture tanıtımları bile gelmeyebilir. İşte arkadaşlar video gelmezse kusura bakmayın diyeceğim. Yapacağım bir şey yok. Köye gideceğiz bayram. Zaten bayramda fazla bize izlenmez. O yüzden bayramda video atmama gerek yok. Bayram 4 gün. Video atarsam 4 gün video atmamış olurum. Ondan 14 günde şey olur. Yok 14 gün değil 10 gün. Çünkü 4 gün köyde kalacağız. Falan filan 10 gün öyle bir şey. Ya 10 gün video gelmez. Gelir de yani. Aa, işte nasıl desem. 10 gün video gelir ama texture pack tanıtımları ya da kısa kısa videolar. Çünkü ben 10 dakikalık videoyu renderlayamam. Zaten texture pack tanıtımları videom bile. Ay texture pack tanıtımları. SC videolarım bile 8 dakika mı ne? Onu ben renderlayana kadar götüm yani götüm götüm. <laughs> Her neyse bugün bu kadar arkadaşlar. Ben sizden merak etmeyi unutmayın. Evet görüşmek üzere ve bir dakika arkadaşlar. Sizden bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada destekte gördüğünüz bütün herkes abone olsun sevinirim çünkü onlar da her zaman emek veriyor. Onlara da yardım etmiş olursunuz. Yardım etmiş olurum ve destek çıkmış olurum. Çünkü onlar da eski dostlarım, yeni dostlarım, bana yardım edenler, beni destekleyenler diyelim. Hele hele Metro yani Tuna bana bayağı destek çıktı arkadaşlar. Eskiden böyle yapmıyor, bunlar yoktu bende. Şu videoyu izlediyseniz zaten en çok tasarım yapan Metro arkadaşlar. Metro'ya kesinlikle kesinlikle abone olun arkadaşlar. Öyle. Görüşmek üzere ve bye bye.